Selam arkadaşlar, bugün Minecraft'ta Herobrine çağıracağız. Şimdi şöyle üç tane blok. Sonra buraya da üç tane blok. Sonra buraya bir tane nether taşı, etrafına redstone meşalesi ve çakma çaktığımızda Herobrine gelmiyor. Niye gelmiyorsun? Gelsene oğlum. Lan gel. Gel oğlum. Korkuyor galiba benden. Hadi. Yani gelmedi ama neyse. Ya bazıları da geliyor. Bana niye gelmedi? Neyse. Ya basıyorum da olmuyor. Her ner neyse ya. Ee, bu işe yaramadı. Kendinize bakın. İyi bakın. Hoşça kalın.